Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere üçgenin yardımcı elemanlarından bahsedeceğiz. İlk olarak üçgende yükseklikten bahsedeceğiz. Üçgende yüksekliği çizerken bir köşeden karşı kenarına indirilen biz doğru parçasına, dik doğru parçasına yükseklik diyoruz. Bakın şu şekilde gönye ile rahatça çizebilirsiniz. Açı ölçer de kullanabilirsiniz. İlla gönye kullanacaksınız diye bir şey yok ama ben böyle daha kolay olduğu için bununla çizeceğim. Bakın A köşesinden şu kenarımıza, A kenarı diyelim burayı da, A köşesinin karşısına indirdiğimizde bu bizim için yükseklik oluyor. Ve bu yüksekliği biz artık HA sembolüyle gösteriyoruz. Şöyle küçük H yapıyoruz. Yanına da A koyuyoruz. HA sembolüyle gösterebiliyoruz. Gönyemizi yine bu şekilde kenara dik olacak şekilde koyduğumuzda B köşesiyle bakın şöyle B kenarından bir doğru parçası çizersek dik olacak şekilde HB'yi de, yani B kenarına ait yüksekliği de çizmiş oluruz. Kenara dik olmalı. Tam bakın böyle dik olacak şekilde çizebilirim. Şöyle çizdiğimde yine bakın 90 derece olduğunu görüyorum. Burası da ne oluyor? HC oluyor. Ve bunlar dikkat edin bir noktada kesişiyorlar. İşte bu şekilde dar açılı üçgende yükseklikler içeride bir noktada kesişirler diyebiliriz. Şimdi dik üçgen verilirse ne yaparsınız? Dik üçgen verildiğinde bakın şu kenarımıza ait yüksekliği çizmek istersek geldik kenarımıza koyduk. Bakın dik olacak şekilde gönyemizi koyduk. Yükseklikle bakın şu kenar aynı oluyor. Yani bu hem yükseklik oluyor hem de bizim için kenar olmuş oluyor. Yani dik üçgende böyle bir şey söz konusu. Yani dik kenarlar aynı zamanda yükseklik olarak da isimlendirilebiliyor. Bunu da söyleyelim. Bakın yine aynı bu şekilde bu kenara koyduğunuzda gönyenizi yine bakın dik kenar aynı zamanda yükseklik olmuş oluyor. Ama şu şekilde bakın dik açının karşısındaki kenara bir yükseklik çizmek istersek o zaman ne yapacaksınız? Yine bakın şöyle geleceğiz, gönyemizi koyacağız. Koyduk. Karşıya bakın. Köşeyle karşı kenarı birleştiriyorum dik açı olacak şekilde. Gönyemi koyarken dikkatli koymam gerekiyor. Yani bakın bu şekilde kenarla bitişmesine, kenarın üzerinde olmasına gönyemizin dikkat etmemiz gerekiyor. Peki geniş açılı üçgende nasıl çizeceğiz? Orada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Geniş açılı üçgende çizerken şöyle kenarların uzantılarını çizin öncelikle. Bakın şöyle kenarların uzantılarını çizin. Kenarların uzantılarını çizdiğinizde bakın yine aynı şekilde o uzantıya dik olacak şekilde oradan şöyle bir dik doğru parçasını indiriyorum. İndirdiğimde bakın yükseklik şu LM kenarına ait yükseklik artık dışarıda kaldı. Üçgenin dışında kaldı. Geniş açılı üçgenlerde böyle yükseklikler üçgenin dışında kalabilir. Yine aynı şekilde bunun da uzantısını çizecek olursak şöyle kenarın uzantısını çiziyorum. Yani o yüksekliği geniş açılı üçgenlerde çizebilmeniz için bu kenarın uzantısını çizmeniz önemli. Yine gönyemi kenarın üzerinde olacak şekilde ayarlıyorum. Kenarın üzerinde olacak şekilde ayarladıktan sonra şöyle dik doğru parçamı çiziyorum. Ve bu da bizim için ne olmuş oluyor? Yükseklik olmuş oluyor. Diğer yüksekliğimiz de üçgenin içindedir. Geliyorum kenara bakın üzerine koyuyorum yine aynı şekilde. Şöyle bunu birleştirdiğimde gördüğünüz üzere Üçgenin içinde olmuş oluyor. Ve geldik kenar ortaya. Bir üçgenin herhangi bir köşesinin karşı kenarın orta noktasıyla birleştirilmesi sonucu oluşan doğru parçasına biz o kenara ait kenarortay diyoruz. Ve ben bunu ikiye böldüğümde nereden bölerim? 7'den bölerim. O zaman orta noktası neresi? Bakın bu A kenarının tam şurası. Bunu köşeyle, karşı köşeyle birleştiriyorum. Şöyle aldım. Kenar ortayı çizmesi oldukça kolay. Bakın böyle cetvelle rahatça çizebiliyorsunuz. Ve bunu gösterirken de şöyle diyoruz. V, A diyoruz. 10 santim olan kenarın kenar ortayını çizmek istersek ne yapmamız lazım? 5'e 5 ayırmamız lazım. Şöyle 5 orta noktası oluyor. Bakın 5'e 5 ayırdım ve ben bunu karşı köşeyle şöyle birleştireceğim. Yani o orta noktayı kenarın orta noktasıyla köşeyi şöyle birleştiriyorum. Birleştirdiğimde artık bu da ne olacak? V, C olmuş olacak. Şuralara da 5 santim, 5 santim yazalım. Yani ortadan ikiye bölüyor kenar ortay. Bunu bilelim. Ortadan ikiye böldüğünü söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde şu 12'yi de ne yapabiliriz? 6'ya 6 bölebiliriz. 6'ya 6 olacak şekilde tam 6'nın olduğu yerden orta noktamızı işaretledik ve köşeyle, karşı köşeyle bunu birleştireceğim. Birleştiriyorum. Şöyle birleştirdiğimde bakın burası da artık ne olmuş oldu? V, B olmuş oldu. B kenarına ait kenarortay oldu. Ve dikkat edin, kenarortaylar içeride bir noktada kesiştiler. İşte bu kesiştikleri noktaya biz üçgenin ağırlık merkezi diyoruz. Bu da ek bir bilgi olarak bir yere yazabilirsiniz. Açıortay adından anlaşılabileceği gibi açıyı iki eş parçaya ayıran doğru parçası. Bir üçgenin herhangi bir açısını iki eş parçaya ayırarak köşeyi karşı kenara birleştiren doğru parçasına biz açıortay diyoruz. İç açıortay da denilebilir. Çünkü zaten içerideki açıyı ikiye bölüyor. Şimdi şurada 70 derecelik açının açıortayını çizmek istersek pergelle kolayca çizebiliyoruz. Pergelimizi bir miktar açtık ve buradan bir tane A'dan bakın A merkez olacak şekilde bir yay çiziyorum. A merkez olacak şekilde bir yay çizdim. Çizdikten sonra bu yayın bakın şu üçgenle kesiştiği noktalardan birer içeriye doğru yay çiziyorum. Merkez kabul edip bakın şöyle yine aynı şekilde buradan da çizdim. Ve dikkat edin, bunlar şurada bir noktada kesiştiler. Kesiştikleri noktayı işaretleyebilirim. Şu nokta. Bu noktayla bu A'dan geçecek şekilde şimdi ben bir tane hemen cetvelimi alıyorum. Cetvelimle bir doğru parçası çizeceğim. Bakın o kesiştikleri noktadan geçecek şekilde karşı kenarla birleştireceğim. Birleştirdiğimde artık bakın bu 70 dereceyi bu 35 derece ve 35 derece olarak bölmüştür. İki eş parça ayırmıştır. 72'ye bölmüştür. 35 35 iki eş parçaya ayırmıştır. İki eş parça ayırdığı için biz buna zaten açıortay diyoruz. Açıortayı da küçük n harfiyle, bakın bu A açısının açıortayı olduğu için NA şeklinde gösteriyoruz. B açısının açıortayı olsaydı NB.
C açısının açıortayı da NC ile gösterilebilirdi. Bakın pergel yardımıyla kolayca böyle açıortayı çizebiliriz. Hatta gerçekten öyle bölmüş mü bakmak istersek bakın burası kaç derece? Baktığımızda şöyle tam köşesine gelecek şekilde koyduğumuzda şu açıya baktığımızda 70 derece. Bakın bu açımız 70 dereceydi. Şimdi artık bunu dikkat edin kaç derece olarak böldü? 35 35 olarak iki eş parçaya ayırdığını kendiniz de açı ölçeri kullanarak rahatlıkla görebilirsiniz. Açı ortayı çizerken pergelden yararlanıldığını bilin. Yani kendiniz de çizmeye çalışın. Bunlar önemli şeyler. Yani böyle ezbere işte açı iki eş parçaya böler dediğinizde o zaman ilerleyen zamanda unutabiliyorsunuz. Ne olduğunu karıştırabiliyorsunuz ama kendiniz çizerseniz herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Ve geldik kenar orta dikmeye. Kenar orta dikme dediğimiz kenarın ortasından çizilen dikmedir aslında. Adından da anlaşılıyor. Üçgende bir kenara dik olarak iki eş parçaya bölen doğruya deniliyor. Şimdi bakın geldim. Burası 14 santim. Cetvelimi alayım hatta ben. Bunu ikiye böleceğim. İkiye bölerken de 14 santim nasıl bölersiniz? 14'ü 2'ye böldüğünüzde 7 7 bölersiniz. Bölelim. Bakın şöyle ortadan 2'ye böldüm. Ve ben bunun dikmesini çizecek olursam ve ben buraya bir dikme çizecek olursam bakın alıyorum gönyemi. Geldim kenarın üzerine koydum ve bu şekilde bakın çizmiş oldum. Dikkat ederseniz kenar ortayla karıştırmayın. Kenar ortay buradan köşeyi birleştiriyorduk. A köşesiyle bu kenarın ortasını birleştiren doğru parçasıydı kenar orta. Ama kenar orta dikmede böyle bir şey olacak diye şart yok. Dik olması gerekiyor. Kenar orta dikme kenarın ortasından geçen dikmeye deniliyor. Buna dikkat edin. Ha bunu ayrıca pergelle de çizebiliriz. Şu BA kenarının kenar orta dikmesini de pergelle çizeceğim. Göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. Şöyle alıyorum bakın. Bir miktar açıyorum. A'ya yakın olacak şekilde şöyle pergelimi açtım. Ve ben şöyle bir tane yay çiziyorum. Bir yay çizdim. Sonra bunu alıyorum bir de A köşesine koyuyorum. Bir yay daha çiziyorum. Bu yayları çizdikten sonra bakın kesiştikleri noktalar var. Şu iki nokta. Bu kesiştikleri noktadan geçecek şekilde bakın şimdi bir doğru çizecek olursam ya da doğru parçası fark etmez. Şöyle çizdim. Gerçekten bunun kenar orta dikmesi olduğunu görebilirsiniz. Bakın burayı 5'e 5 bölmüştür. Hiç ölçmeden yaptık bunu. 5'e 5 böldüğünü görebilirsiniz. Bakın gerçekten 5 santime 5 santim olarak bölmüş ve burada bir dik açı olmuş. Bakın 90 derecelik görüyorsunuz. Şöyle açı ölçerimizi koyduğumuzda 90 derece olduğunu görebiliriz. Bu şekilde pergelden faydalanarak da kenar orta dikmeyi çizebilirsiniz. Açı ölçerle de çizebilirsiniz. Gönyeyle de çizebilirsiniz. O size kalmış. Ama kenar orta dikmenin bu şekilde farklı yollardan çizilebildiğini kendiniz de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Son olarak ikizkenar ve eşkenar üçgene geldik. İkizkenar ve eşkenar üçgende Özel durumlar var. Şöyle bir durum var. İkizkenar üçgende ben yüksekliği çizecek olursam, bakın yüksekliği çizeyim ben ikizkenar üçgende. Şöyle geldim gönyemi kenarın üzerine koydum. A kenarının üzerine koydum. Ve yüksekliği çiziyorum. Çizdim. Yüksekliği çizdim. Yüksekliği çizdikten sonra bunun adı nedir? H, A'dır. Bu şekilde gösterebiliyoruz. Küçük h harfiyle H, A şeklinde gösterebiliyoruz. Ve ben burayı gerçekten ölçersem, bakın kaç santim zaten 10 santim ölçelim. 10 santim bakın ne yapmış? 5'e 5 bölmüş. Bu aynı zamanda ne olmuş? Kenar ortay olmuş. Dikkat edin. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Yani HA dediğiniz şey aynı zamanda VA, yani kenar ortay olarak da isimlendirilebilir. Bir de açıyı ölçelim. Bakalım açıda da böyle bir şey var mı? Açının üzerine koyduğumda bakın açı 50 derece. Gördüğünüzde 50 derece, yakınlaşıp bakarsanız 50 derece ve bunu 25-25 olarak bölmüş. Yani aynı zamanda da ne olmuş? 25 derece 25 derece böldüğü için aynı zamanda açı ortayda olmuş, NA da diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunları tabi burada A'ları büyük harfle yaparsanız daha iyi olur. Hani onu da söyleyelim. Yani bazen böyle büyük harf küçük harf takılıyor öğrencilerimiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. İkizkenar üçgende tabana indirilen dikme aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortay, aynı zamanda da kenar orta dikmedir. Bu ikizkenar üçgenin tabanına, yani ikiz olmayan, eş olmayan kenarına indirilen dikme kenarortay ve açıortay için geçerlidir. Şu kenarları olduğunda böyle bir şey olmayacaktır. Ama eşkenar üçgende tüm kenarlar birbirine eşit. Tüm açılarda 60'ar derece. Burada kenar ortayı, açı ortayı, yüksekliği çizmeye kalktığımızda bakın rastgele çizelim hemen yüksekliği. Bakın kenara koydum ben gönyemi şöyle. Hemen çiziyorum. Artık çizdiğimiz için böyle çok da uzatmayalım. Şöyle yüksekliğimi çizdim. Yüksekliği çizdikten sonra bu aynı zamanda artık ne olacaktır? Bunu cetvelle ölçecek olursak bakın 12 santimi ne yapmış? 6 6 bölmüş. O zaman buraya 6 santim, buraya da 6 santim böldüğü için bu aynı zamanda hem yükseklik hem kenarortay hem de açıortaydır. Neden? Neden açıortaydır? Ölçelim. Bakın 60 dereceydi ya. 30 derece 30 derece olarak bunu ikiye bölmüş. Bak tam 30'un olduğu yerden geçiyor. Aynı zamanda bu ne olmuş oldu? Açıortayda olmuş oldu. Bu tüm kenarları için geçerli. Evde çizebilirsiniz kendiniz de böyle. Çizmenizi de tavsiye ederim. Bir eşkenar üçgende kenarortay, yükseklik, kenar orta dikme, açıortay hepsi aynı doğru parçasıdır diyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Canlı yayınları ve yeni videoları kaçırmamak için YouTube Ortaokul Matematik İMT Hoca kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Facebook İMT Hoca sayfamı beğenin. Twitter İMT Hoca'dan da takip edebilirsiniz. Bir dahaki video dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.